Merhabalar, bu okuma parçamız Game of Thrones hakkında olacak. Yine parçanın tamamını okuyacağız. Beraber kelime aktivitelerine ve çeşitli egzersizlerine bakacağız. Hemen başlayalım. Game of Thrones is a fantasy TV series based on the book series A Song of Ice and Fire by George Martin. The show started in 2011 and ended in 2019. It became one of the most famous and talked about TV series in the world. Evet. Game of Thrones, taht oyunları diyelim. Parçanın devamında hep Game of Thrones olarak devam edeceğiz. Is a fantasy TV series based on the book series A Song of Ice and Fire by George Martin. Game of Thrones fantasy televizyon dizisidir. Which is based on the book, bir kitaba dayalıdır. Bu kitabın adı da A Song of Ice and Fire'mış. Kim tarafından yazılmış? George Martin. Evet. The show started in 2011. Show 2011 yılında başladı ve 2019'da bitti. It became one of the most famous and talked about TV series in the world. Ne diyor? Dünyadaki en çok hakkında konuşulan ve en ünlü, en popüler TV dizilerinden biri oldu. Evet, devam edelim ikinci paragrafla. The story takes place in the imaginary lands of Westeros and Essos, where powerful families fight for control of the Iron Throne. Story take place, take place yer almak, olmak gibi. Hikaye hayali yerler olan Westeros ve Essos'ta geçiyor. Ki burada where'le burayı niteliyoruz. Westeros ve Essos'ta. Powerful families fight for control of the Iron Throne. Iron Throne, demir tahtın kontrolü için ailelerin birbiriyle savaştığı Essos ve Westeros'un hayali dünyasında geçiyor. There are many important families in the story, such as House Stark, House Lannister, House Targaryen, and House Baratheon. Each family has its own goals, traditions, and secrets. The series follows many different characters but one of the most important is Daenerys Targaryen, a young woman who wants to take back the throne that belonged to her. Evet, there are many important families in the story. Hikayede birçok önemli aileler var. Such as gibi demek, örnekleme yaparken kullanıyoruz. Ne gibi mesela? House Stark, House Lannister, House Targaryen ve House Baratheon gibi önemli aileler var. Each family, each her bir demek. Her bir ailenin its own, onun, onların kendi goals, amaçları, traditions, gelenekleri ve secrets ve sırları vardır. The series, dizi, follows many different characters.
Dizi birçok farklı karakteri takip eder, içerir gibi. But one of the most important is, en önemlilerinden biri ise Daenerys Targaryen'dır. A young woman, genç bir kadın ki ona ait olan tahtı geri almak isteyen ya da ailesine ait olan tahtı geri almak isteyen. She has three dragons and becomes a strong leader. Üç tane dragonu var ve güçlü bir lider oluyor gibi. Buradan sonrası ufak tefek spoilerlar içerebilir. Diziyi çok bozacak spoilerlar değil. Onu bildireyim. Another key character is Jon Snow, who grows up with the Stark family in the north. He later joins the Night's Watch and learns about the real danger beyond the wall, the White Walkers. These creatures are not interested in thrones or kingdoms. They want to destroy all life. Şimdi bakalım. Another key character, bir diğer ana karakter, önemli karakter, anahtar karakter is Jon Snow. Jon Snow'dur. Who grows up with the Stark family in the north. Kuzeyde Stark ailesiyle beraber büyüyen Jon Snow'dur. He later joins the Night Watch. Sonra ise Night Watch'a, gece nöbetine katılıyor. And learns about the real danger. Gerçek tehlike hakkında bir şeyler öğreniyor ya da gerçek tehlikeyi öğreniyor. Beyond the wall. Beyond ötesinde demek. Duvarın ötesinde. Mesela beyond'u şöyle de kullanabilirsiniz. Beyond my knowledge. Bilgimin ötesinde. Beyond my authority. Otoritemin, yetkimin ötesinde gibi. Neymiş bu gerçek tehlike? The White Walkers. Ak yürüyenler veya dizide öyle çeviriyor herhalde. These creatures are not interested in thrones. Bu yaratıklar tahtla ilgilenmiyor veya kraliyetlerle ilgilenmiyor. They want to destroy all life. Bütün yaşamı yok etmek istiyorlar. Evet, bir sonraki paragrafa geçiyoruz. The show is known for its epic battles, surprising deaths, deep politics and complex characters. No one is safe in this world, and even the main characters can die suddenly. One of the most shocking episodes is called The Red Wedding, where many characters are killed at once. Evet, the show is known for its epic battles, epic savaşları, surprising deaths, sürpriz ölümleri, deep politics, derin politikaları ve complex characters, ve karmaşık, kompleks karakterleriyle bilinir. No one is safe in this world. Kimse bu dünyada güvende değildir. And even the main characters can die suddenly. Ana karakterler bile aniden ölebilir. One of the most shocking episodes is called Red Wedding. En şok edici bölümlerden birisi Red Wedding, Kızıl Düğün'dür. Where many characters are killed at once. Ki burada birçok karakter tek seferde aniden öldürülüyor.
Evet. In the final season, all the main characters come together to fight the White Walkers. Spoiler var burada, söyleyeyim. In the final season, all main characters come together to fight the White Walkers. After that, they focus on who will sit on the Iron Throne. The ending of the series was controversial. Some fans liked it, but many were disappointed. Still, Game of Thrones remains a legendary series and continues to be watched by millions of people ya da by millions around the world. In the final season, final bölümünde, sezonunda affedersiniz, all the main characters, bütün ana karakterler come together, bir araya geliyorlar to fight the White Walkers, White Walker'larla savaşmak için. After that, bundan sonra they focus on who will sit on the Iron Throne. Demir tahta kimin oturacağı üzerine odaklanıyorlar. The ending of series, dizinin sonu was controversial, tartışmaya açık, controversial. Some fans liked it, bazı hayranlar sevdi, but many were disappointed. Ancak birçoğu hayal kırıklığına uğradı, disappointed. Still, hala Game of Thrones remains a legendary series. Game of Thrones hala efsanevi bir dizi olarak kalır ve dünya çapında milyonlarca insan tarafından izlenmeye devam eder gibi. Evet, Game of Thrones böyleydi. Önemli kelimelerimize bir bakalım. Fantasy, fantastic, fantazi olarak da çevirebilirsiniz. Throne, taht, powerful, güçlü. Creature, yaratık. Leader, lider. Family, house, aile, hanedan. Danger, tehlike. Battle, savaş. Death, ölüm. Loyalty, sadakat. Epic, destansı. Politics, siyaset. Legendary, efsanevi, surprising, şaşırtıcı ve disappointed da hayal kırıklığına uğramış. Evet, parçamızda geçen önemli kelimeler bunlardı. Şimdi ise fill in the blanks ile devam edelim. Burada videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz tabii ki. The Iron Blah is the most important seat of power in the series. Iron Throne tabii ki, demir taht. Daenerys Targaryen has three dragons. Üç tane dragonu vardı and becomes a strong character ve güçlü bir karakter oluyor. Jon Snow joins the Night's Watch. Gece nöbetine katılıyor. To protect the North. Kuzeyi korumak için. White Walkers want to destroy all life. Bütün yaşamı yok etmek istiyor ve all people da diyebiliriz. The show is full of politics, battles and blah. Ne olabilir? Surprising deaths, şaşırtıcı ölümler veya unexpected, beklenmeyen veya shocking, şok edici ölümler gibi. House Stark, Lannister and Targaryen are powerful families. Güçlü aileler.
The Red Wedding is a very sad, çok üzücü bir bölüm olabilir. Shocking, yine şok edici bir bölüm olabilir. Episode bölüm demek. The final season was blah for many fans. Was disliked. Yani son bölüm, son sezon beğenilmedi. Game of Thrones is based on a fantasy series ya da book series. Ha, book series daha güzel. Bir kitap serisine dayanıyor. Westeros is one of the blah lands in the history. One of the ne olabilir? Imaginary. Hı? Hayali yerlerden biriydi. One of the important lands. Önemli yerlerden biriydi diyebiliriz. Evet, geldik multiple choice kısmına. What is the goal of most families in Game of Thrones? Game of Thrones'ta çoğu ailenin amacı, goal'u, hedefi nedir? Savaştan kaçmak, altın bulmak ve Iron Throne'a hükmetmek. Tabii ki Iron Throne'a hükmetmek. Who has three dragons and wants to reclaim her family's throne? Kimin üç dragonu var ve ailesinin tahtını geri almak istiyor? Tabii ki Daenerys Targaryen, Cersei Lannister, Arya Stark değil. What do the White Walkers want? Onlar ne istiyor? Tahta çıkmak, bütün yaşamı yok etmek, Essos'a gitmek, seyahat etmek, bütün yaşamı yok etmek istiyor. Evet, geldik true false kısmına. Jon Snow grows up with the Lannisters. Lannister'larla büyüyor. Hayır, Stark family ile büyüyordu. The series ended in 2019. Dizi 2019'da bitti. Doğrudur. The Red Wedding, Kızıl Düğün, is a peaceful wedding celebration. Huzurlu, barışçıl bir düğün kutlamasıydı. Tabii ki hayır. İzlediğinizde özellikle mesela şok edici gerçekten The Red Wedding bölümü. Hatta o bölümden sonra böyle şey oluyorsunuz. Ya dizi nasıl olur? Ya nereye gidecek ki? Hani bundan sonra ne olabilir ki'ye dönüyorsunuz ama ondan sonra da harika bir şekilde devam ediyor. Hatta yani birçok şeye baktığınızda mesela ani karakterlerin ölümüne falan baktığınızda şok oluyorsunuz. Diyorsunuz ki bu yani sıradan bir dizi olsaydı muhtemelen bu karakterin 10 sezon falan oynaması lazım diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz öylesine diziden çıkmış gitmiş falan böyle. O açıdan Game of Thrones gerçekten şaşırtıcı bir seri. Evet. Son kısım kelime aktivitemiz. Bu kelimelere bakalım ne kadar hatırlıyoruz. Taht, throne. Yaratık neydi? Creature. Güçlü, strong. Savaş, battle. Aile, family, hanedan gibi düşünelim. Leader, lider. Siyaset, politics. Efsanevi, legendary. Hayal kırıklığı, disappointing diyelim.
Ya da disappointment diyelim, daha güzel olur. Aynen, hayal kırıklığı. Sadakat ise loyalty idi. Evet, Game of Thrones'la ilgili bir okuma parçası yaptık. Yani birçok kişinin diziyi hali hazırda izlemiş olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz bir konuda okuma yapmak sizin için daha iyi olacaktır herhalde. Yani bir sonraki serimizde görüşmek üzere.